Gather round now, look at me.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Sonunda gün boyu beklemekten helak olduğumuz Dreamers klibi FIFA'nın resmi kanalından paylaşıldı. Çabuk benimle düşüncelerinizi paylaşın. JK'yi izledikçe alışacağıma daha da büyüleniyorum. Sizde de öyle oluyor değil mi? Farklı bir aurası var şu spanın. Şu geçen Katar'a yaptığı sürpriz ziyaret meğersem klip çekimiymiş. Bunu da böylece öğrenmiş olduk. Baharat çarşısı ve bayrakların oradaki çekimlerin sırrı da çözüldü. Klipteki balina sizi de duygulandırdı mı? Hem de 7 tane. Bangtan'ın her bir üyesi solo çalışmalarında diğer kardeşlerini simgeleyen bir şeyler koyuyor. Mesela Jungkook'un söylediği kısımlarda 6 çocuk ve 6 balina gösteriliyor klipte. Hele bu kısım var ya bu kısım. Çok fazla duygu yüklüyüm şu an. Biri de kıskançlık. JK ile birlikte oynayan dansçıları kıskandığım yetmiyormuş gibi otel çalışanlarını da kıskandım. Kaldığı oteldeki çalışanları kırmamış, onlarla samimice fotoğraflar çekmiş. Ah yavrum, o kolu omza atmayacaktın, kudurdum burada. Sohbet de etmiş insanlarla o yıldız gözlerini kısa kısa gülerek. Yalnız gerçek bir star olduğu buradan belli. Tıpkı Katar'daki performans ve görünümünden dolayı benzetildiği Michael Jackson gibi sıfır kibire ve muazzam yeteneğe sahip. Evet, gerçekten ben de resimleri görünce gözümde çocukluk ve ilk gençlik dönemi aşkım Michael canlandı. Ona Michael'ın oğlu diyenler var. Hatta Naver haberlerinin altına hep Michael Jackson hayata dönmüş gibi yorumlar yapmış Koreliler ve yorum yapanların çoğu 30'lu 40'lı yaşlarda. Dreamers müzik videosunda çalışan dijital yapımcı bir Instagram güncellemesi paylaşmış. Orada JK'den bahsetmiş. Birinci hikayesinde şöyle yazmış. Tam bir performansçı. Canlı olarak dans edişini seyretmek hayalimin gerçekleşmesiydi. Çok çalışkan ve her seferinde doğru olanı yapmak istiyor. Tüm dansçılar ayrılırken JK ayağa kalktı ve hepsi gidene kadar el salladı yazmış. İkinci hikayede ise JK'in hazırlanırken kullandığı odadaki mor balonları fark ettiğinde çok heyecanlanmış. Otelde çalışan ve onları hazırlayan kişinin bir ARMY olduğunu söylemiş. O da bu incelik için teşekkür etmiş çalışana. Ablasının minik aşkı, gerçek bir yıldız o. Herkes ona hayran kalıyor. FIFA'da telif atıyor işte. FIFA bayağı sıkı çalışıyor. Kupa sahnesindeki performansı, şarkıyı ve klibi paylaşan bütün hesaplara telif atıyor. Ben bile nasibimi aldım. Öyle ki BangtanTV'de yayınlanan sahne performansına bile telif attı. Videoyu izleyeyim diye bir açtım, şok oldum. Sanatçının kendisine de telif atmazsın yani, bu nedir? Gerçi JK ile söyleyen Katarlı sanatçı da telif yemişti. FIFA Big Hit'ten iyi çalışıyor. Bunu gören ARMY de birçok tweet attı telif kalksın diye. Sonunda çok geçmeden kalktı telif. Şarkıyı ve klibi sadece resmi platformlardan izleyelim ve dinleyelim. Yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.